Biraz bekle, söyleme. Acun Ilıcalı Survivor'daki Ersin Korkut'a köpeği Mes'in öldüğünü söyleyememişti. Üzücü haberi konseyde açıklayacaktı. Devreye Ersin Korkut'un akrabası Yılmaz Erdoğan girdi. Acun Ilıcalı'ya kötü haberi vermek için biraz bekle diye telefon açtı. Acun Ilıcalı hiç karşılaşmadığımız bir durum. Bana ailesi söyle demişti. Ama Yılmaz Erdoğan da söyle derse açıklarım. Ben söyle, söylemeye çok meyilli değilim açıkçası dedi. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.